Usul açısından oy meselesini değerlendirdiğimizde nasıl bir kaideler bütünü ortaya çıkıyor diye bir soru soracak olursak, yani oy kullanmanın nerede nasıl olduğunu konuştuk. Oy kullanma ister Ömer bin Hattab'ın önümüzde koyduğu bir sandıkta olsun, ister bir kooperatifte kooperatif üyeleri olarak oy kullanalım, istersek bir cami derneğinde oy kullanalım, istersek de köyümüzün derneğinde oy kullanalım, istersek de demokratik bir seçim ortamında bir belediye başkanı için veya bir parlamenteri seçmek için oy kullanalım. Ben mümin olarak sandığa gidiyorum. Kooperatifte de, Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın Medine'sinde de, filan ülkenin filan parlamento seçiminde de ben müminim. Gittiğim yerde bu beyazdır, bu kırmızıdır derken yalandan, duygusallıktan, etnik yapıdan uzak konuşurum. Çünkü ben yeryüzünde Allah'ın halifesi olmaya aday bir insanım. Müminim. Benim duygularıma, hissiyatıma, dilime, elime, ayağıma imanım göz verir. İmanımın yönlendirdiği taraftayım ben. Etnik yapım benim için yoktur imanımın yanında. Kişisel menfaatlerim, köyümün yolu, evimin çeşmesi, mahallemin çevre yapısı benim etkileneceğim şeyler değildir. Etkilendiğim şey imanımdır. İmanımı, ümmetimi düşünürüm. Ümmetimin menfaatine doğru bu böyledir, böyle olmalıdır derim. Benim için oy kullanmak vatandaşlık görevi değil, imanımın hareket ettiği şey demektir. Dolayısıyla nerede nasıl oy kullanacağım da bu şekilde tespit etmiş olurum.